Merhaba arkadaşlar, bugün hayvanlara bakacağız. Bir de burç vereceğiz. Toplamıştık. Bunu vereceğiz. Öyle dün akşam yağmur falan yağdı işte. Çıkmış bunlar. Lan. Çıkmış bunlar. Şimdi gitmeyeceğim. Beyaz çoraplar var da. Buradan bakayım. 3 yumurta var gözüküyor. Orada. Böyle büyük horozu sattık. Belki bu senenin horozları genç horozları falan kaldı işte. Dün girmedim aram. Bakıyorum. Erkek dana aynı da. Yok be, erkek dana iyice gelişmiş. Işığı açayım. Yerler de hep çamur olmuş. Bak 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 bak. Acayip büyümüş bu. Acayip büyümüş, acayip. Acayip büyümüşsün. Acayip acayip. Büyümüş. Şimdi koyunların ışığını takalım. Oh. Burçu verelim koyunlara. Bakalım babam burasını bilmiyor galiba. Buraya yumurtlamış mı tavuk? Buralara düşeceğim ben ama. Hayır. Buralar. Yok, yumurtlamamış buraya o arka. Geri yatıyordu. Geri korkutacağım arkadaşlar. Sakin ol. Bakalım. İyi. Yaşıyor mavi. Güzel. Tabi burada burç topu vardı. Geçen haftadan kalma. Hala yeşilliğini koruyor. Ben de merak ediyorum ilk defa. Şimdi 2 gündür ilk defa koyunlara bakıyoruz. Ya bu palet yine koymuş.
Oh. Burayı iyi. Babam yemi fazla dökmüş ya. Baksana. Özlemişlerdir. Ben şimdi telefonu bir yere koymam lazım. Şimdi de buradan çekmem için buraya telefonu koyup güzel koyulur mu bakalım. Gözüküyor mu gözükmüyor mu? Ben nereye koysam bu telefonu acaba? Nasıl bakalım. Böyle de olmuyor. Böyle bakalım. Bir saniye. Şimdi ben bunu ayarlayıp geri geleceğim. Arkadaşlar geldim. Şimdi hemencik çuvalı alıp geleceğim. Oh. Çuval da ağır. İşte. Gel gel. Gel. Kalk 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 hadi. Kim yiyecek onu? Yiyecek mi? Aferin. Her yere koyalım. Böyle yarısını bitirdik. Geç bakayım, geç. Geç geç. Ya kedi nereye geçtin ya? Hah. Bir maşallah. Otları var, samanları var, suları var. Otusu da yerine koyalım. Baksana nasıl iki ayda tuzu ne yaptılar? Yok ettiler. Utangaç onlar, utanacak.
Bir kere bir bölümüsüne komple bir çuval döktük. Bu uçkunda. Ondan sonra oraya gittik, gübreleri attık. Bir geldik. Bir çuval yemişler yarım saatte. Acayip seviyorlar. Onu da koyalım yerine. Ya geri yine. Ne oldu? Ne oldu? Yeseniz. Bu biraz hassas, neden olduğunu bilmiyorum. İlaç verecek babam. Öyle misine. Acayip yiyorlar. Şimdi kapatalım. Burada da yarma makinesi, böyle yarma falan yapıyoruz. Bu kutu nereden geldi? Burada yarma falan yapıyoruz işte. Seni güzel güneş açtı. Heh. Çok güzel güneş açmıştı. Böylesine. Şimdi burada tavuk yavrusu. Şimdi kapatalım ışıkları. Videoyu bitirelim. Üstüm de battı, annem beni dövecek. Bu terlikler de koyu, görüyorsunuz bakın. Öyle. Ya yine bağırınıyor. Bağırma bağırma. Hava da soğuk biraz. Eksilerde değil ama düşük bir seviyelerde. Bunlar kapısını kapadık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Horoz kesme videosu da çekebilirim. Horoz kesme videosu da çekeceğim. Ama ne zaman çekerim bilmiyorum. Bir annemle konuşmam lazım. Kabul ederse o zaman horoz keseceğim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olun lütfen.